Ben Gülşah Şen'le Mutfakta Gülşah Var'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine evde yapabileceğiniz harika lezzetlerle karşınızdayım. Peki bugün ne mi yapacağız? Fırında bir kanat yapacağız ama bu kanat öyle bir olacak ki mangaldan farksız. Tabii ki bütün püf noktalarını vereceğim size. Yanına ben çok sevdiğim için harika bir acı sos hazırlayacağız. Ev yapımı ve çok lezzetli olacak. Bence fırında kanat et tavuğun yanına kesinlikle soğan salatası çok yakışıyor. Yine bugün bu programda benim en sevdiğim Gülşahça harika bir soğan salatası hazırlayacağız. Peki patatessiz olur mu? Kesinlikle olmaz. Dışarıda yediğiniz o nefis kajun baharatlı patatesler bugün bu mutfakta olacak. İlk olarak neyle başlamam gerekiyor? Patateslerle. Çünkü tavuklarım fırında. iki yüz derecede yaklaşık on sekiz ile yirmi dakikada pişecek. Patates de aynı süreye sahip ama onun nar gibi kızarmasını istiyorum. Dolayısıyla önce patatesleri soyacağız ve kızgın yağ göndereceğiz. Kızartma yaparken sizlere altın bir kural söylemiştim. Neydi o? Derin bir tencere kullanıyorduk ve yağ miktarı asla o tencerenin yarısını geçmiyordu. Kajun baharatını bugün bu mutfağa iki türlü getirdim. Birisi hazır, birisini de yine burada hazırlayacağız. Çünkü maalesef hala her markette bulunmuyor. Canı çekenler olacaktır. Onlar da evde yapabilsin diye burada da tekrar hazırlamak istiyorum. Yine çok konuştum sanırım. Patateslerle işe başlayacağım. üç adet şöyle kocaman patateslerim var. Ben bunları burada görüntü kirliliği olmasın diye önceden soydum ve suyun içine bıraktım. Bu da bir kuraldır. Patatesin nişastasını almanız gerekir. Aksi takdirde yumuşak olurlar. Bu soyduğum patatesleri hemen şöyle alıyorum. Temiz bir mutfak havlusu yardımıyla kurulayacağım. Bu arada bunları kurularken de size yine bir püf nokta vermek istiyorum. Eğer patateslerim hep buzdolabında hazır olsun diyorsanız aynı bu işlemi tekrarlayın, soyun ve canınızın istediği gibi kesin. Sonra onları kaynar suda beş dakika haşlayın, soğutup derin dondurucuya öyle gönderin. Bu şekilde yaparsanız istediğiniz zaman bu patatesleri derin dondurucudan alıp kızgın yağa götürebilirsiniz. Ama sakın unutmayın, kaynar suda en az beş dakika kestikten sonra tabii ki haşlamanız gerekiyor. Şimdi dışarıdaki gibi patates yapacağız dedik. Adım adım gösteriyorum. Patatesi ortadan ikiye bölmüyorum. Şu şekilde yaklaşık bir buçuk santimlik kalın dilimler halinde kesiyorum. Bakın patatesler aynen bu kalınlıkta olacak. Aksi takdirde çok ince olursa cips olur. Biz bugün onu istemiyoruz. Bu kajun baharatlı meşhur patatesleri yapmak istiyoruz. Ben bütün patateslerimi bu şekilde dilimleyeceğim. Ve yine aynen şu şekilde tek tek gösterelim. Şu dilimlerden elde etmem gerekiyor.
Yani uzun boylu azıcık enine dolgun patateslere ihtiyacım var. Doğradığım patatesleri yine aynı şekilde suyun içine alıyorum. Fazla bütün nişastasının çıkmasını istiyorum çünkü. Patateslerin hepsi hazır. Su oranın biraz düşük, suyun patateslerin üzerine geçmesi gerekiyor ki bütün patatesler nişastasını bıraksın ve kararmasınlar. Unutmayın, bu aynı zamanda bir koruma yöntemidir. Mesela sabah kahvaltıya misafirleriniz gelecektir erken saatte. Patates kızartmak istersiniz ve geceden hazırlık yapmanız lazım. Bunları bu şekilde buzdolabında gönül rahatlığıyla iki güne kadar bekletebilirsiniz. Patateslerin üzerine yine şöyle geçecek kadar suyumu ekledim ve bunları arkaya alıyorum. Kesme tahtamın üzerine hemen patateslerimi alıyorum. Yağın patlamaması için iyice kurulamam gerekiyor. Bu arada unutmadan fırın içinde küçük bir taktik söyleyeceğim. Patatesleri buraya aldıktan sonra ben hemen yapacağım. Isıya dayanıklı bir kabın içine birazcık su koyacaksınız ve onu fırına göndereceksiniz. Bu fırındaki tavuklarınızın kurumasını engelleyecek. Bunlar kururken hemen o işlemi de halledelim. Şu şekilde ısıya dayanıklı bir güveç kullanıyorum. Bunun içine bir su koyup hemen içeri göndereceğim. Bu sayede fırındaki tavuklarım kesinlikle kurumayacak. Şöyle patateslerin de suyunu süzdüm. Kapağımı arkaya alıyorum. Önce yağın ısısını kontrol etmem gerekiyor. Şöyle bir tane atıyorum. Bakın gayet güzel ısınmış. Sakın bir seferde bütün patatesi içeri göndermeyin. Aksi takdirde çok hızlı bir kabarma olur. Ve kural neydi? Patates bana doğru şu şekilde geriye itiyorum. Böylelikle sıçrasa bile üzerime yağ sıçramayacak. Yağı yavaş yavaş soğutuyorum. Kızgın yağ birden soğuk patatesi ekleyerek yağda da bir şok etkisi yaratmamalısınız. Hiç üşenmeden yavaş yavaş bakın kabarmaya başladı. Bekliyorum, yavaş yavaş ekleyeceğim. Restoranlarda biz özel kızartma sistemleri kullandığımız için bu tip kazalar çok fazla olmuyor ama burada tamamıyla evde uygulayabileceğiniz şekilde göstermek istiyorum. Yüksek ısılı bir yağ ihtiyacım var ama kesinlikle kontrollü olmam gerekiyor. Şöyle bir kere karıştıracağım.
Sonra hiç ellemeyeceğim. Bunlar kendi kendine kızaracaklar ve bana biz piştik diyecekler. O zaman da alacağım. O ilk iki patates yanık gibi olabilir, endişe etmeyin. Şu kısmı fazla. Hiçbir zaman yağımı kesinlikle maksimumundan fazla doldurmuyorum. Bunu arkaya alıyorum. İkinci kısımda bunları da kızartacağım. Niye? Kesin Emirhan'la Baran çok açtır çünkü. Bu da onların hakkı olsun. Şimdi tavukları fırına yolladım. Patateslerim kızarıyor. Önce bence tavuk için hazır böyle güzel acı bir sos hazırlayalım. Bu arada bir yandan da sürekli patatesime bakıyorum. Altın sarısı oldular. Şöyle bir iki dakikaya bunları da alacağım. Baran, patatesler de sende, anlaştık. Ben orada kajun baharatını hazırlayacağım. Burada ben döverek yaptığım için hafif taneli yüzeyde görünebilir olacak. Ben o dokuyu çok seviyorum. Ama arzu edenler bütün bu malzemeyi robottan geçirip şu miniklikte görüntüde, yani toz kıvamı da elde edebilir. Ama eğer şefinize soruyorsanız kesinlikle bu şekilde bence çok ama çok daha güzel oluyor. Ev yapımı kajun baharatım hazır. Patateslerim de oldu. Şimdi onları almak istiyorum. Bakın altın sarısı renginde oldular. Görüntüsüne bakın, gayet güzel kabardılar. Aynı o dışarıda yediklerinizden hiçbir farkı yok. Bu reçetelerle hafta sonlarınızı lezzet şölenine çevirebilirsiniz. Bu arada yine bir güvenlik önlemi olsun. Evde de kızartma yaparken mutlaka yağı sizden uzak olan göze koyun. Özellikle evde çocuklarınız varsa bu çok ama çok önemlidir. Tamam, patateslerimi buraya aldım. Ocağın altı kapalı, kontrol ettim. Bunu da arkaya alıyorum. Bakın mangal görüntüsü olmaya başladı. Bunu yapan tamamıyla yoğurt. Aklınızda bulunsun. Bunu da hemen yanıma aldım. Patatesim hazır. Tavuk pişiyor. Baharatım burada. Acı sosum da hazır. Böyle aldık. Elimde çok güzel kızarmış patatesler ve kendi mahsulüm kajun baharatı var. Bu ikisi nasıl buluşacak? Bence bu kese kağıtlarından kesinlikle edinin. Bunlar hem fazla yağı çekiyorlar hem de sosun, baharatın, patates ya da başka şeylerle karışmasını çok güzel sağlıyor. Şimdi yine parmak uçlarımla bunları içine atıyorum. Bakın bu çok geleneksel eski bir yöntemdir ama buna rağmen birçok kişi bilmez ve kullanmaz. Bence kesinlikle denemelisiniz.
Teker teker bütün patatesleri yana yana elimle içine atıyorum. Şöyle bir güzel salladım. Şimdi hazırladığım kajun baharatından koca bir kaşık alıyorum. Kese kağıdını kapatıyorum ve sallıyorum. Hem de çok eğlencelidir. Bu arada fazla yağı görebiliyorsunuz. Kağıt hepsini emiyor. Şöyle tekrar bakıyorum. Yeteri kadar bence yapmışken bol bol koyalım. Bir kaşık daha koydum. Yine aynı şekilde sallıyoruz bunları. Bu işlemi evde kesinlikle çocuklara yaptırın çünkü acayip eğleniyorlar. İşte hazır. Yine patatesleri koyduğum tabağa fazla yağı da almıştım zaten. Hiç tekrar bulaşık çıkarmayacağım. Olduğu gibi içine döküyorum. Gördüğünüz gibi bütün baharat patatesin tüm yüzeyinde. Hemen onu da şöyle aldım. Sıra geldi.